Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, 13-19 Kasım haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, yılın yine önemli haftalarından birindeyiz. Pazartesi günü 13 Kasım'da Akrep Burcu'nun 20 derecesinde yeni ay doğacak. Mars'la birleşen, Uranüs'le karşıt açı yapan, enerjisi güçlü, güçlü olduğu kadar gergin ve stresli de bir yeni ay bu. Kişisel ve toplumsal alanlarda çok hızlı, beklenmedik durumlarla karşılaşabiliriz. Hatta doğa olayları da tetiklenebilir, hava şartları etkilenebilir. Savaş enerjileri de tabii ki artabilir böyle bir durumda. Yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Sizin 12. evinizde olacak bir yeni ay. Mars da orada. Güvenliğinize dikkat edin. Bu dönemde hiçbir şeyi riske atmamak gerekiyor. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü böyle çok da hesaplamadığınız, görmediğiniz, bilmediğiniz, daha gizli olan alanlarda sıkıntılar olabilir. O yüzden her anlamda güvenlik önemli. Sağlığınız önemli. Çalıştığınız ortamda, çalıştığınız kişilerle biraz huzursuzluklar olabilir. Bunları iyi yönetmeniz gerekiyor. Öyle çok sabırsız, dürtüsel davranmamakta özellikle fayda var. Sağlık konularında bazı ani durumlar olabilir. Kronik sorunlara dikkat etmekte fayda var. Günlük hayatınızda tabii ki sakarlıklara, kazalara da mümkün olduğunca bu hafta dikkat edin. Merkür burcunuzda, Yay burcunda ilerliyor. Bu hafta Salı günü, Çarşamba günü, Perşembe öğle saatlerine kadar Ay da Yay burcunda olacak. Dolayısıyla biraz hani hem duygusal hem zihinsel enerjiniz yüksek aslında. Yani daha fazla bir şeyleri tasarlayabilir, düşünebilir, planlayabilirsiniz. Entelektüel anlamda da çok meraklısınız. Okumak, yazmak, araştırmak için bu hafta güzel. Venüs'ün de olumlu bir açısı var Terazi burcunda. Dolayısıyla sosyal alanlarda güzel teklifler almanız, bazı ortamlara katılmanız, arkadaşlarınızla birlikte işte sosyal, sanatsal ortamlarda bulunmanız, toplantılara katılmanız, belki bazı eğitim ortamlarına katılmanız mümkün. İş ortamında da bir projede, özellikle ekip çalışmalarında başkalarından, arkadaşlarınızdan, işte işin ehli kişilerden destekler almanız ve kendinizi daha doğru bir şekilde iyi ifade edebilmeniz de mümkün görünüyor sevgili yaylar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.